Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızla ilgili taze bilgilerle dolu bir video için tekrar buradayız. Güncellemelere dalmadan önce, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın, çünkü kalbimizin takımına destek olarak birlikte daha güçlüyüz. Galatasaray'ın yıldızı Victor Osimhen ile ilgili yeni iddialar futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Süper Lig'de gösterdiği performansla göz kamaştıran Nijeryalı golcü, birçok Avrupa devinin radarına girerken, son gelişmeler Manchester United'ın transferde geri adım attığına işaret ediyor. İngiliz ekibinin, Osimhen'i kadrosuna katma konusunda istekli olduğu bilinirken, transferde sürpriz bir takas planı devreye sokulmak istenmişti. Ancak, bu planın beklenen karşılığı bulup bulamayacağı belirsizliğini koruyor. Kırmızı Şeytanların, Napoli'nin büyük ilgisini çeken Alejandro Garnacho'yu takasta kullanarak Osimhen'i transfer etme düşüncesi futbol kamuoyunda geniş yankı uyandırırken, Galatasaray'ın bu teklife nasıl bir yanıt vereceği merak konusu oldu. Öte yandan, Osimhen'e olan ilgi sadece Manchester United ile sınırlı değil. Fransa'dan P S G, İtalya'dan Juventus ve İspanya'dan Barcelona gibi devler de yıldız oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Arsenal'in de İngiltere'de rekabeti kızıştıran takımlardan biri olduğu belirtilirken, Galatasaray'ın elindeki bu büyük kozdan nasıl faydalanacağı tartışılıyor. Sarı kırmızılı formayla otuz bir maçta yirmi altı gol ve beş asistlik performans sergileyen Osimhen, takımın en önemli hücum silahı olurken, olası bir ayrılığın Galatasaray'ın oyun yapısını nasıl etkileyeceği de büyük bir soru işareti. Avrupa devlerinin yoğun ilgisine rağmen, teknik direktör Okan Buruk ve yönetimin, şampiyonluk yarışında bu oyuncuyu kaybetmek istemediği gelen bilgiler arasında. Manchester United cephesinde ise yaşanan belirsizlikler dikkat çekiyor. Premier Lig'de eski günlerine dönmek isteyen Kırmızı Şeytanlar, güçlü bir kadro kurarak yeniden zirveye oynama planları yapıyor. Ancak, son on iki sezondur ligde şampiyonluk yaşayamadıkları düşünüldüğünde, bu tür transfer hamlelerinin ne kadar etkili olacağı tartışılıyor. Özellikle Garnacho'nun takasta kullanılma ihtimali, genç oyuncunun gelişimini nasıl etkileyeceği konusunda soru işaretleri yaratmış durumda. İngiliz basını, Manchester United yönetiminin, Napoli ile anlaşma sağlanamazsa Osimhen transferinden tamamen vazgeçebileceğini yazarken, Galatasaray'ın sürece nasıl yön vereceği belirsizliğini koruyor. Tüm bu gelişmelerin ışığında, Osimhen'in geleceğiyle ilgili net bir tablo ortaya çıkmış değil. Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en önemli silahlarından biri olan yıldız golcünün takımdan ayrılma ihtimali, taraftarlar arasında da büyük bir endişeye neden olmuş durumda. Cimbom'un yönetimi, gelen teklifleri değerlendirirken takımın dengesini bozmayacak bir karar almayı hedefliyor. Ancak, Avrupa devlerinden gelen ısrarlı ilgiyi göz ardı etmek de pek mümkün değil.
Galatasaray'ın sezon sonuna kadar Osimhen'i elinde tutup tutamayacağı büyük bir merak konusu haline gelirken, oyuncunun da geleceğiyle ilgili nasıl bir karar vereceği futbol dünyasında yakından takip ediliyor. Son olarak, Osimhen'in odak noktasının tamamen Galatasaray'ın başarısı olduğu biliniyor. Nijeryalı Yıldız, takımını Süper Lig ve Avrupa'daki hedeflerine taşımak için sahada elinden gelenin en iyisini yapmaya devam ediyor. Ancak, transfer dönemine yaklaşıldıkça, bu tür söylentilerin daha da artması bekleniyor. Manchester United ve diğer Avrupa devlerinin nasıl bir adım atacağı, Galatasaray'ın transferde nasıl bir politika izleyeceği ve Osimhen'in bu süreçte nasıl bir yol çizeceği, futbol dünyasında büyük bir heyecanla bekleniyor. Galatasaray taraftarları için heyecan verici bir söylenti gündemi sarsmaya başladı. Sarı Kırmızılıların, dünya futbolunun en büyük yıldızlarından biri olan Neymar'ı kadrosuna katmak için harekete geçtiği konuşuluyor. Brezilyalı süperstarın geleceğiyle ilgili belirsizlik sürerken, Galatasaray yönetiminin büyük bir sürprize imza atarak bu transferi gerçekleştirmek istediği iddia ediliyor. Kulüp içinde bu hamlenin sadece sportif başarı açısından değil, aynı zamanda küresel bir prestij hamlesi olarak görüldüğü belirtiliyor. Taraftarlar, Aslan'ın bu büyük bombayı patlatıp patlatamayacağını merakla beklerken, İstanbul'da Neymar çılgınlığı şimdiden başlamış durumda. Neymar'ın Avrupa devlerinde geçirdiği yıllar boyunca sergilediği üst düzey performans, Galatasaray'ın bu hamlesini daha da çarpıcı hale getiriyor. Santos'tan Barcelona'ya uzanan kariyerinde sayısız başarıya imza atan Brezilyalı Yıldız, P S G'deki döneminden sonra yeni bir meydan okumaya açık olduğu sinyallerini vermişti. İşte tam da bu noktada Galatasaray'ın devreye girdiği iddia ediliyor. Kulüp kaynaklarına yakın isimler, Sarı Kırmızılıların bu transferi ciddi şekilde değerlendirdiğini ve Neymar'ın aslan formasını giymesi için tüm imkanları zorladığını öne sürüyor. Eğer bu hamle gerçekleşirse, Galatasaray yalnızca Süper Lig'de değil, dünya futbolunda da ses getiren bir transfer başarısına imza atabilir. Neymar, sadece yeteneğiyle değil, aynı zamanda sahadaki liderliği ve bitmek bilmeyen kazanma arzusu ile de fark yaratan bir oyuncu. Hücum hattında yaratıcılığı, birebirdeki üstün becerileri ve kritik anlarda sorumluluk alması, Galatasaray'ı büyük hedeflerine taşıyabilecek en önemli özellikleri arasında. Brezilyalı Yıldız, sadece attığı gollerle değil, aynı zamanda takım arkadaşlarına sağladığı asistlerle de oyunun kaderini değiştirebilen bir isim. Galatasaray gibi büyük bir camia, şampiyonluk yolunda tecrübeli ve baskıyı kaldırabilen oyunculara ihtiyaç duyarken, Neymar tam da bu noktada devreye giriyor. Hem Süper Lig'de hem de Avrupa sahnesinde Cimbom'un elini güçlendirebilecek bir süperstar olan Neymar, Galatasaray'ı tarihi zaferlere taşımak için ihtiyacı olan her şeye sahip. Hadi birlikte bu yolculuğa çıkalım. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray hakkında özel hiçbir sızıntıyı kaçırmamaları için kanala abone olmalarını ve beğenmelerini rica ediyorum. Daha fazla uzatmadan, devam edelim.
Neymar, son iki sezonda yaşadığı zorluklara rağmen sahaya çıktığında kalitesini her zamanki gibi ortaya koymayı başardı. yirmi iki yirmi üç sezonunda P S G formasıyla müthiş bir başlangıç yaparak takımının en önemli hücum silahlarından biri oldu ve şampiyonluk yolunda kritik katkılar sundu. Ancak sakatlıklar nedeniyle temposu düşse de yetenekleri ve oyun zekasıyla fark yaratmaya devam etti. yirmi üç yirmi dört sezonunda ise Al Hilal'e transfer olarak yeni bir maceraya atıldı, ancak sakatlıklar burada da peşini bırakmadı. Yine de sahaya çıktığı sınırlı maçlarda bile sihirli dokunuşlarıyla oyunun seyrini değiştirdi. Şimdi ise Galatasaray cephesinde büyük bir rüya konuşuluyor, Neymar'ı İstanbul'a getirmek. Onun yaratıcı oyun tarzı, birebirdeki üstün becerileri ve büyük maçlardaki liderliği, Cimbom'u sadece Süper Lig'de değil, Avrupa sahnesinde de farklı bir seviyeye taşıyabilir. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray'ın tarihine altın harflerle yazılabilecek bir dönemin kapıları aralanabilir. Peki ya sizce, Neymar Galatasaray formasıyla neler yapabilir? Onun yetenekleri, hırsı ve büyük maçlarda sahneye çıkma alışkanlığı, Cimbom'un ihtiyacı olan son parça olabilir mi? Taraftarlar, Sarı Kırmızılıların efsane transfer hamlesine imza atmasını dört gözle beklerken, Brezilyalı süperstarın İstanbul'da nasıl bir etki yaratacağı büyük bir merak konusu. Süper Lig'de savunmaları altüst eden, Şampiyonlar Ligi gecelerinde takımı sırtlayan bir Neymar hayali gerçeğe dönüşebilir mi? Sizce Aslan, bu transferle Avrupa devlerine meydan okuyabilir mi? Görüşlerinizi paylaşın, bu büyük ihtimal hakkında ne düşündüğünüzü bizimle paylaşmayı unutmayın. Her gün Galatasaray'ın son haberleriyle güncel kalın. Kaydınızı yaptırın ve özel bilgilere hakim olmaya devam etmek için beğeninizi bırakın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, Galatasaray'a katkıda bulunun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.